Yamaha'nın YZF ailesinin en yeni üyesiyle birlikteyim. Karşınızda R7. Başlamadan önce belirtmem gereken iki tane önemli, hatta çok önemli mevzu var. Bir tanesi R6, bir tanesi de MT7. Bu motor ne R6 ne de bir MT7. Öncelikle bir bunu halledelim. Ama Yamaha demiş ki ya bu ikisini böyle bir harmanlasak, bu ikisinden bir motor üretmek istesek ne olur? İşte bu olur. R6'nın oturuş pozisyonunu almışlar ve içine de bir MT7 bloğu takıp böyle onu birazcık değiştirmişler. MT7'nin huyunu suyunu biraz değiştirip bu motoru yaratmışlar. Güzel de olmuş. Öncelikle tasarımdan başlayacak olursak Yamaha MT ailesinden de alışkın olduğumuz bir kafa tasarımı kullanmış. Oradan da alışkın olduğumuz bu kaşlar ve ortasında tek far, mercek far burada da konumlandırılmış. Açıkçası ben bir yarış motorunda çift far daha çok seviyorum. Yani benim için daha böyle estetik duran bir durum. Bunda da o kaşların hemen altına birer tane mercek taksalarmış bence çok daha güzel bir görüntü olurmuş. Tek far olayı çok beni cezbetmedi açıkçası. Bu mercekli kısa far yani gece sürüşlerinde yeterli. Böyle çılgınlarca aydınlatmıyor ama yeterli bir aydınlık sağlıyor. Uzun farı çok beğendim. Özellikle selektör konusunda böyle çık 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 herkese böyle açılın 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 ben bir gireyim şuraya falan der gibi çok şiddetli bir uzun farı var. Çok güzel bir selektör yapma imkanı sağlıyor size. Yamaha R7'de bütün aydınlatmaları da LED kullanmış. Bu da gayet güzel olmuş. Sadece plaka lambasını normal eski usul sarı bırakmışlar. O biraz hani ama muhtemelen kolay değiştirilsin. Hani patlar çatlar değişimi kolay olsun diyedir. Ama diğer bütün aydınlatmalar, sinyaller, şunlar bunlar hepsi LED. Görünüş olarak R7 gerçekten Yamaha'nın o agresif çizgilerini, fütüristik yeni dizaynını tam olarak yansıtıyor. Baktığınız zaman bu olsa olsa Yamaha'dır diyeceğiniz bir karakteristik çizgiye sahip. O yüzden hani insanların da hoşuna giden cezbedici bir tasarımı var. Yolda geçerken emin olun herkes bakacak. O net. Herkes, bütün gözler sizde. Yamaha'nın R7'de kullandığı kadran gözümüze aşina gelen tarzda bir kadran. Güzel yani fena değil diyebileceğimiz bir kadran. Bütün bilgiler var fakat işte buradaki şu kabloların üstünden geçmesi falan biraz engel olabiliyor. Tabii ki çok kadrana baka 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 gidin diye değil ama işte o altında bir sıra var. Anlık yakıtı gördüğümüz yol bilgisayarının olduğu kısmı biraz kapatıyor. Belki bir parmak daha yukarıda olsaydı veya hani şöyle bir açı verebilseydik daha görünür olabilirdi. Ama hani baktığınızda bütün bilgileri kapsayan bir ekrana sahip.
Onun dışında tuş takımında da güzel bir tuş takımı kullanılmış. Bir kere oradan kadranın üzerindeki tuşları alıp soldaki elciye koymuşlar. Daha rahat olmuş kullanması. Hani o menülerin arasında geçişler falan daha rahat olmuş. O açıdan güzel. Öbür tarafta ise klasik marş butonu falan ama burada Yamaha eskiye dönmüş. Böyle hani bizim MT'den alışık olduğumuz kaydırmalı bir marş tuşu değil de daha çok hani eskilerden gördüğümüz bir kill switch ve altında da en altta da bir marş butonu kullanılmış. Ben daha çok seviyorum açıkçası. Benim için daha güzel diyebilirim. Onun hemen üstünde de bir sinyal tuşumuz var. O da böyle kaydırmalı bir tuş. Kullanması kolay bir buton dizilimi var açıkçası. Teknik özelliklerine gelecek olursak da Yamaha'nın MT serisinden, MT-07'den alışkın olduğumuz CP2 bloğu kullanılmış. İşte 680 bir şeyler küsür 700'lük, yani düz hesap 700'lük bir blok var üzerinde. Güç ve yani beygir ve tork olarak MT7'nin aynısı. 74 beygir ve 67-68 Nm bir güce sahip. Zaten crossplane, artık bunu bilmeyen de kalmamıştır. Fakat burada Yamaha o hani ton çatalı var ya, kendi logosunun hani o ton çatalı, işte onun hakkını vermiş. Bu bloğu o kadar güzel böyle tune etmiş ki, o kadar güzel ayarlamış ki şu anda tam benim seveceğim, isteyeceğim bir hale gelmiş. MT7'deki o agresif hede hüdü hede hüdü gaz tepkisi bunda yok. Bu biraz daha böyle yarış motoruna yakışır bir şekilde üst devirleri daha çok seven ve gaz kolu bir tık daha yumuşak. Virajlarda, özellikle dar virajlarda gaz hakimiyetini daha rahat kurabileceğiniz bir motosiklet haline gelmiş. Bunu kullandıktan sonra insan da bir diyor ki yani ve madem bu haritalamayı yapabiliyordunuz MT7'ye niye yapmadınız? Benim motora niye yapmadınız? Keşke onda da olsaydı, ben de daha rahat girseydim viraja diyor insan. Ama maalesef buraya kısmetmiş. Çok da güzel olmuş açıkçası. Frenlere gelecek olursak ön tarafta çift disk ve 298 mm'lik, arkada da tek disk ve 245 mm'lik frenler kullanılmış, diskler kullanılmış. Fakat buradaki asıl sürpriz, asıl bomba radyal kaliperlerle Brembo'nun üst merkezini kullanmış olmaları. Bu kaliperler daha önceden de MT9'da gördüğümüz, aşina olduğumuz kaliperler ve çok güzel fren yapma kabiliyetine sahipler. Ama asıl olay yukarıdaki üst merkez. Brembo'nun üst merkezi burada işi bitirmiş. Ama şöyle bir eksiği var. Bu kadar güzel fren tertibatına sahipken, işte merkezi güzel, kaliperi güzel, diskler daha büyümüş. Bütün bunlara rağmen Yamaha burada çelik fren hortumunu koymamış.
Bunu niye yapıyorsun sevgili Yamaha? Bu motor o çelik fren hortumuyla o kadar güzel bir frene sahip olurdu ki yani akıl almaz. Şimdi ya ne var ki bunda diyecek olursanız çelik fren hortumunun asıl olayı frende sıktığınızdaki esnemeyi alması. Evet, başlarda çok hissetmiyorsunuz. Şehir içinde böyle fıtı fıtı gezerken de çok fazla hissetmiyorsunuz. Ama eğer yüksek hızlara çıkıp tekrar düşüyorsanız, yani düşük hızlara düşüyorsanız veya ani böyle hani sert birkaç freni ard arda yaparsanız ya bu fren ne güzeldi, ne oldu buna, nerelere gitti, ne oldu diye biliyorsunuz. O yüzden bu esnemenin hani fren ısındığında da aynı performansta çalışabilmesi için, hani esnemenin olmaması için açıkçası çelik fren hortumu da olsaymış nefis. Bu motor için muazzam bir frene sahip olurmuş. R7'de güzel çalışan bir ABS kullanılmış. Yani açıkçası ben ABS'nin böyle çok işime karışmasını pek sevmiyorum. Bunda böyle karışmadan hani tam yerinde, tam noktasında devreye giren bir ABS sistemi kullanılmış. O konuda da başarılı diyebilirim. Ama bu motorun bir eksisi. ABS haricinde başka hiçbir yardımcı yok. Yine MT7 klasiği. Yani o bütün elektroniklerden <laughs> arındırılmış Yamaha'nın söylemiyle safkan bir yarış motoru olarak belirtiyor. Yamaha'nın frenin dışında bir diğer sürprizi ise amortisörler. Amortisörler tam ayarlanabilir ve gayet güzel çalışıyor. Kendinize göre birkaç ayar yaptıktan sonra, ufak ayarlamaları yaptıktan sonra viraj kabiliyeti çok çok güzel. Yani açıkçası motorun virajdaki stabilitesi, yatık konumdayken hani o konumda kalma isteği olsun, viraj içerisinde sizi böyle korkutacak, ürkütecek değişik hareketleri olmaması, yani gerçekten o yarış motoru lafının, süper sport lafının hakkını verecek cinsten. Bu amortisörler ilk geldiği zaman açıkçası birazcık yumuşak tarafta kalıyor. Yani şehir içindeki sürüş de düşünülerek birazcık konfor amacıyla yumuşak bırakılmış. Onları ufak bir ayarlarsanız kendi sürüş tarzınıza ve kilonuza göre o zaman müthiş bir hale geliyor. Ki bu haliyle bile hani çok çok iyi MT'ye göre. Yani o yüzden bir ufak ayarları nefis. R7'nin bütün bunlarla tam dolu depo, işte yağı, balı, şusu, busu hepsi birlikte ağırlığı 188 kilo.
Bu şekilde de yarış motorları arasında, süper sporlar arasında yani çok hafifler arasına girebilecek cinsten. O yüzden kıvraklığı olsun, ataklığı olsun, hani 74-75 beygir ya çok gider mi gitmez mi sorusunu hafiflikle kapatıyor, onunla tolere ediyor açıkçası. Sürüş ve konfora gelecek olursak da konfor burada birazcık soru işareti ki bu motordan da konfor beklemek ne kadar doğru. Ama bu yani R7 hakkını vermiş yarış motoru pozisyonunun. R6 ile çok minimal bir fark var arasında. Yani ben açıkçası bu kadar agresif bir oturuş pozisyonu, bu kadar agresif bir konum beklemiyordum. Birazcık daha rahat olsa, birazcık daha gidonlar yukarıda, şehir içindeki kullanıma daha uygun olurdu. Yani bunu alan insan şehir içinde çile çekip motordan birazcık soğuyabilir. Yani ciddi agresif bir oturuş pozisyonu var. Biraz daha rahat bir şekilde ben bunu şehir içinde de kullanırım. Piste de girer çıkarım. Yani o havalarda olsa çok çok daha güzel olurmuş. Zaten gidon açısı hani tam bir yarış motoru. Öyle trafikte aralara gireyim, cambazlıklar yapayım, kaçayım oraya buraya. Onlar yok. Onları unutabilirsiniz. Yani biraz daha böyle ağır başlı planlayarak hareket etmeniz gerekecek. O yüzden hani şehir içinde ne kadar uygun, ne kadar şey, o biraz soru işareti. Buna hani sele konforunu vesaireyi dahil etmeden söylüyorum. Hani sadece oturuş pozisyonuna dayanarak. Seleye gelecek olursak da 83,5 santimlik bir yüksekliğe sahip. Yani açıkçası çok yüksek, çok alçak, yani genele hitap edecek tarzda bir yüksekliği olduğunu düşünüyorum. MT'lerdeki gibi 80 civarı değil, bir 3 santim falan daha yukarıda, birazcık daha yukarıda. Hani o yüzden çok rahatsız eder mi zannetmiyorum. Ama sele birazcık hisli bir sele. Yani birazcık daha sert tarafta, yoldaki bütün veriyi toplayabilmeniz için aslında çok güzel. Artçı selesine gelecek olursak da yani bir yarış motosikletinden bekleyeceğimiz şekilde konforsuz, sert, yani ufak. Var mı? Var. Ama zaten pek artçılığı sürmek isteyeceğiniz bir motorda değil. Bu motosikletin asıl can alıcı noktası bir sürüş zevki sunması. Size çok güzel bir sürüş zevki sunuyor. Öyle kopup uzamalar, bilmem ne, şu bu. R6 gibi bundan böyle B diye uzamayı beklemeyin. O net. Ama bununla ben virajlara girmeyi öğreneceğim. Pratik yapacağım. Viraj kabiliyetimi geliştireceğim. İşte ne bileyim frenleri güzel olsun. Bu yarış oturuşuna ben katlanırım. Buna da alışmak istiyorum. Ve ileride de binlik bir yarış motoruna bineceğim diyorsanız güzel adres. Burada bu motosikletin size verdiği viraj hissiyatı, fren hissiyatı ve genel gidişi çok güzel olmuş. Önceden de söylediğim gibi bu yeni harita bu motorun virajlardaki, özellikle de dar virajlardaki sürüşünü çok keyifli hale getirmiş. Giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, motor dağılmıyor. Viraj motoru diyebileceğimiz bir hale büründürmüşler. Bu motorda bir de quick shifter var. Bu sonradan alınan bir aksesuar. O birazcık değişik bir quick shifter olmuş. Sadece yüksek devirde ve siz gaza yüklenmişken güzel çalışıyor. Onu baştan söyleyeyim. Hani alt devirde de ben vites yükselteyim derseniz motor pek hoşnut olmuyor. Böyle belinize bir tekme yiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama yüksek devirlerde gaz açık, o zaman daha pürüzsüz bir geçiş sağlıyor. Şimdi biraz daha 4 silindirvari bir blok var. Ama bu demek değil ki alt devirler öldürülmüş. Alt devirler yine var. Özellikle şehir içi sürüşlerinde size çok yardımcı oluyor. Yani vitesle çok fazla oynamıyorsunuz. İkinci, üçüncü viteste rahatlıkla şehir içinde gezebiliyorsunuz. Ki bir yarış motoruyla üçüncü viteste şehir içinde gezebilmek müthiş bir konfor. O açıdan bu torkun da hani belli seviyelerde tutulması şehir içi kullanımlara çok güzel bir renk katmış açıkçası. Ama işte o gidon birazcık daha yüksek olsa bu keyif müthiş tadı çıkacak bir keyif olurmuş. Viraj kabiliyeti, yani motor size bunu açıkçası hissettiriyor. Viraja yattığınız zaman, yani yatış açınız fark etmeksizin girdiğiniz virajı aa güzel dönüyormuşum diyorsunuz. Motor o sırada sizi sırıtıyor ve diyor ki bu kadar mı? Daha daha gel gel. Biz GP'de daha neler yapıyoruz, pistte daha neler yapıyoruz. Onu anlatıyor size. Yani bu motorun viraj kabiliyeti, viraj açısı yani çok iyi. Başka bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Çok iyi. Ama burada çok büyük bir ama var. O da lastik konusu. Üzerinde gelen bu lastikler kibarca nasıl söylenir beni pek mutlu etmedi. Yani bu seri, bu model, bu marka lastiği pek benim yıldızım barışmıyor açıkçası. Bu işte ayarlanabilir amortisörleri nispeten bu sayede motorun yere oturmasıyla çok büyük bir sıkıntı yaratmadı. Ama eğer bu motosikletin üzerinde güzel bir lastik olsaydı, viraj kabiliyeti daha iyi bir lastik olsaydı taharrür edemiyorum. Bu motor neler yapar? O yüzden hani bunu aldığınız zaman kesinlikle bir lastikçiye görünün. Abi bana neler verebilirsin? Neler var elinde? Ben buna güzel bir lastik takayım. Kesinlikle hak ediyor bu motor. Lastikten sonra kesinlikle alınması gereken bir diğer şey de stomp grip. Motor biraz agresif bir konumda olduğundan oturuş pozisyonu olarak biraz sizi ileri itebiliyor.
Eğer dizlerinizle burada tutunabileceğiniz bir stomp grip olursa çok çok daha keyifli sürebilirsiniz. Onu aklınızda bulundurun. Yani R7 almayı düşünsem aldıktan sonra ilk gideceğim yer bir aksesuarcı, şuraya bir stomp grip, sonra da hemen lastik işini çözer. Keyifle binerim motora. Yani bunları hallettikten sonra ileriki zamanda da bir çelik fren hortumu nefis. Çok güzel. Bir arkadaşımın söylediğine göre, bir arkadaşımın 232 bu motor görüyor. Daha sonrası var mı yok mu onu bilemiyorum açıkçası. Ama 232'yi görmüş R7. O yüzden hani son hız yani kötü değil. Böyle 2.99 vesaire onları zaten beklemeyin bu bloktan. Aynalarına gelecek olursak da ben kafa grenajına monte edilmiş aynaları daha çok seviyorum. Bana daha kullanışlı geliyor açıkçası. Ama buna rağmen aynalar birazcık hareket istiyor. Gövde hareketi istiyor. Yani hafiften böyle birazcık eğilerek, bükülerek daha iyi bir görüşe sahip oluyorsunuz. Eylül 2022 itibariyle R7'nin satış fiyatı 246.000 TL. Ama tabii ki bunu sıfır bulması bazen zor olabiliyor. Sitelerdeki satış fiyatı da 300.000 liraları bulabiliyor. Yani sıfırını alayım ben işte Yamaha'dan beklerim diyorsanız fiyatı 246. Ama hemen ben gidip alacağım diyorsanız 300.000 lirayı gözden çıkarmanız lazım. Genel bir toparlayacak olursak kime tavsiye ederim, kime etmem? Eğer bu motoru alıp sadece şehir içinde sürecekseniz açıkçası pek tavsiye etmem. Oturuş konumu gereğince. Ama ben bu motoru alacağım, şehir içinde de sürerim, piste de girerim diyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim bir motor. Sürmesi çok zevkli, viraj kabiliyetinizi geliştirmek için çok güzel pratik yapabileceğiniz bir motor. Özellikle pistte nefis işler yapar. Ama bu motor bence kısa pistleri, dar virajlı pistleri daha çok sevecekmiş gibi bir hissiyat bıraktı bende. Uzun pistlerde, yani düzlükleri uzun pistlerde birazcık nefesi yetmeyebilir. Ama tabii ki görüyoruz R25'lerle de neler ne işler yapılıyor. O yüzden hani başlangıç piste giriş, pistte hani pratik yapma açısından güzel, doğru bir tercih olur. Ya şimdi burada belirtmekte de fayda var. İşte görünüşü güzel, ama param da var, ben bunu alayım diyorsanız başlangıç için önermem. Başlangıçta alınabilecek bir motor değil. Kendinize biraz vakit tanıyın. Daha düşük cc'lerle birazcık pratik yapıp ondan sonra buraya geçin. Özellikle R25 kullanıyorsanız mesela Yamaha'nın bu basamağa koyması, diğer uçan kaçan süper sportlardan önce buraya gelmeniz çok çok doğru bir hareket olur. Artısıyla eksisiyle R7 bu şekildeydi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.